Selam arkadaşlar. Of, <clears throat> of Ash and Steel oynuyoruz. İlk kez. Ne diyor? Klasik. Orijinal düşman gücü. Başlangıç statların standart. Açlık, susuzluk, yorgunluk. Negatif etkiler yaratıyor karakterinde. Düşmanlar ciddi şekilde yaralayabilir. Karakterimiz kendi ayakları üzerinde zar zor duruyormuş. Kendini bir gece ormanda aç, yorgun ve kurtuluş umudu olmayan bir halde bulabilirsin. Bu ne? Düşmanlar ve senin gücün normal. Kritik bir şekilde düşük açlık, susuzluk öldürebilir. Bu ne? Bu da lay lay lom. Tamam.
For centuries, the kingdom of the Seven,
For centuries. Yüzyıllar boyunca
under a wise and generous ruler, chose
yedi bir şeyin krallığı bir şey bir şey olmuş.
he united the seven islands
Tanrılar tarafından seçildiği yedi büyük adayı yönetti.
they needed peace.
Ve orada yaşayanlara ihtiyacı, en çok ihtiyacı olanları verdi. Barış, düzen ve tek bir inanç.
Islands lived in harmony for generations,
Nesiller boyunca adalar bir armoni içinde yaşadılar.
by close economic
Sadece yakın ilişkiler geliştirmediler, aynı zamanda yetişemedim.
islands. Merchant routes were
Adalar arasında büyük mesafe vardı.
Kingdom of the Seven
Ve tüccarlar orada ticaret rotaları oluşturdular. Uzun bir süre böyleydi.
remained strong everywhere.
Ama tabii kralın etkisi uzun süre her yerde devam etmedi.
And plenty. Bas
Askerleri kaybolmaya başladı.
was the first to stop sending.
Bazalt yedi adanın ilkiydi.
Been no word from the sixth island for some time.
Tücca ticaret gemisi göndermeyi ilk o bırakmış.
Islands seceding and declaring independence started to circulate.
Bazı endişeli dedikodular adanın bağımsızlık ilan ettiğini söylemiş.
Tristan yavrum. Kapıyı çalıyor. Hayatta mısın? Aç kapıyı, sonra ölürsün.
Damn it, Madez.
Hay sikeceğim Mades.
Yeah, princess.
I'll break down this prison door and have you freed in no time.
Seriously?
Sorry, I got carried away. Did you just wake up?
Yeni mi uyandın lan?
Wondering where you are?
Wait.
Herkes nerede olduğunu merak ediyor.
It's not today.
Well, yeah.
Hayır, bugün olamaz.
All morning waiting for you. Wilbert finally sent me to wake you up.
Herkes salonda seni bekliyor.
You're alive.
Sonunda Wilbert beni gönderdi.
What's all the commotion about anyway? Is old Willie trying to give you more work?
Well, you could say that, yeah.
You only
Adam başka şey söylüyor, altyazı başka şey yazıyor yalnız.
just wanted one of us instead.
En azından bir kere öyle oldu.
That I made.
Which maps? The ones you were doing for six months?
Not those, the ones of Greyshaft.
The fifth island. I could have told them what they need to know.
I experimented with a new way of charting the reef locations, the Mioran system.
Oh, so you're saying that it's your own fault, huh?
Ah, I suppose so.
Finally, about time.
Evet, sonunda, tam zamanında. Zamanı gelmişti.
So, you said everyone's waiting at the Guild Hall?
Those armoured lumps
Hani herkes orada mı bekliyor şeyde?
said to have there.
Büyük salonda.
Who are they anyway?
Old friends of Willie's. That's my understanding of it.
From the Order. Armour, cloaks, stony faces. Never thought Willie would have those kind of friends.
Well, only one of them's a friend, apparently. Captain Gellert. The other's just his second in command. Sirdar's his name.
Well, that would explain why it.
Sirdar ne, Serdar mı? Yoksa sırdaş mı? Ne oldu?
Look lively!
What are you reaching for, you clod?
Bring those here. How many times do I have to tell you?
Where's Jonak?
Kaç kere söyleyeceğim sana?
Bosun will flog the hide off you for that.
So, here we are.
İşte geldik.
Part.
Here we are.
Burada ayrılıyoruz. İşte geldik mi?
Here we are.
Ah, I saw you already.
Gelip beni görmeyecek misin?
Willie already gave me a scolding when he sent me
Zaten evinden çıkarken gördüm.
to catch his eye again.
What did he scold you for?
Tekrar o herifin adı neyse onunla uğraşmak istemiyorum.
Thought it was I took a little nap.
The dares.
You'll want to talk. Well, I hope you have a good trip.
Sana iyi yolculuklar.
Make it in time for
Yakında geri dön.
That's right. You know, I was going to invite Kaylee.
That's the way it is.
Kaylee'yi de ta, e,
You won't have time for the fairer sex.
davet edecektim.
Safe travels, Triss.
So long, my friend.
Tristan, my boy, what
Tristan yavrum, nerelerdeydin?
Sorry, I got the dates mixed up.
Well, nothing to be done. At least you're here now.
You'd have taken I've had to sail off in your place.
Neyse geldin ya.
But don't think you would have gotten off easy.
Don't scare the poor lad.
Ama o kadar kolay kurtulamazsın. Zavallı çocuğu korkutmayın.
You to be here at noon. Follow my commands exactly from here on out. This a pleasure cruise.
Sana sabahın köründe gel demiştim.
Yes, sir.
Gellert, can I speak with you a moment?
What?
Bir dakika konuşabilir miyiz?
Don't worry, cartographer. The captain isn't as stern as he looks.
Ha biz kartografırız, haritacıyız biz.
And on south of the shore.
O yüzden bize iyi davranmak zorundalar.
To avoid the harbour.
Ah, see? Your memory so you have no problem deciphering all on your map.
Yoksa kaybolurlar. O ne Benzema. Benzema ile beraber gideceğiz.
Everything in them you.
Hadi bakalım.
Theirs is the system.
İyi topçudur.
Ah, I see.
Top atar.
Grey Shaft's reefs have been the ruin of many, so accuracy must.
He, orta çağın Benzema'sı tabii.
Mental.
Öyle oluyor anca. Futbol yok, bir şey yok.
Any chance you can handle a sword?
Somewhat.
Did you do your military service on Tantares?
Like everyone else, so if you give me a sword,
Sen nesin şimdi? Yaşlanmış Michael Owen mu?
It won't come to that.
O değil biz.
We need your skills as a cartographer.
Bu da birine benziyor ama çıkartamadım.
Swordsman, first and foremost.
And if a fight does happen, no need to worry. We can always protect you.
I feel better already.
Tristan,
Yes.
Crouch belki.
take this. I expect a full detail.
Hı, bu da Zinedine Zidane.
Deputy.
Tamam, takımı kurduk.
Take it when you get back.
Of course, Master Wilbert. You can always...
Ben hikayeyi anlatmıyorum, ben öyle. Gerçek hikayeyi anlatıyorum. Satır altlarını okuyorum ben.
Seven winds guide you.
Every blessing, my friend.
Takım tamam yalnız. Benzema, Peter Crouch.
Those clouds don't bode well, Commander.
Öbürü kimdi ya?
I don't like this weather. We can wait a day or two, can't we? Grey Shaft isn't going anywhere.
Unuttum bile. Michael Owen.
Possible.
Michael Owen pek değil ya.
General's orders are clear.
O Liverpool'un orta sahası kimdi ya?
Sailors will soon awaken.
Efsane.
It's coming now?
So it seems our path to Grey Shaft will be cut off.
Unuttum. Ona da benzemiyormuş zaten ya, neyse.
Rally our brothers, Sirdar. We need to get underway while the sailors are still sober.
Bizimkinden bahsediyorum, bizden yani. Ama bu Benzema o kesin.
Volcanoes, sweaty men in a cramped cabin. Not worth trading your soft bed in the capital for, is it?
Nothing to do for it. Our duty calls.
You speak sense, Tristan. As for the soft bed, it'll be all the softer once this is over. Now muster those lazy sods, Sirdar.
Ready, nuns! Straighten your habits and get on the ship.
Kulak verin Benzema'ya. Duran toplarda Benzema. <laughs> Evet, deplasmana gidiyoruz. Hikayemiz deplasmana giden bir takımla ilgili.
Hala başlayamadı oyun yalnız. Ne yaptınız? Bu sefer başlıyor musun? Yok. Ne oldu? Grey Shaft dünyasında birçok farklı fırsat vardır. Etkileşime girilecek. Bir konuşma, diyalog başlatmaktan bir karakterle bazı objeleri almak, açmaya kadar. Kusmak da bunlardan biri. Bazı objelere kusabiliyorsunuz. Ne oldu? Karnına top mu geldi?
Aho, cartographer! What do you...
Nasıl buldun Grey Shaft'ı?
Not quite what I expected.
Pek beklediğim gibi değil.
That.
Görebiliyorum.
The exact color of the island.
Yüzün adayla aynı renkte. Emmet'ı gördün mü? O bizim physician'ımız.
You'll find him that.
Şimdi onu arıyorum. Bu tarafta bulabilirsin.
Ask him for a concoction or some herbs to chew.
Çiğneyecek bir şeyler versin sana, bitki mitki.
There's something we need to discuss.
Daha iyi hissettiğinde yanıma gel. Konuşmamız gereken şeyler var. Bunu tek elle kumandayla oynasam biraz zor olabilir.
Weather looks grim.
Şansımı deneyeyim.
What a thick fog.
Ha. Kurbağanın büyüklüğüne şaşırdı.
Bugs rolling in.
Gerçi böcekler bu kadarsa konuşma başlat.
Uh, my bones are aching again.
Konuşma başlasana. Zıplarım sana. Koklayayım. Yani kumandayla hareket ettirebiliyorsun. Neden? Neden konuşmayı başlatmıyorsun? Bakayım öyle bir şey var mı? Birçok şeyi yapıyor. Bu ne? Ha, sıfırladır kesin. E, interaction. Ne alaka? Bir bakalım.
Hey, stop right there.
Dur bakayım orada.
You're going.
Nereye gittiğini sanıyorsun? Yürüyordum sadece. Physician nerede?
Where's the physician?
Way over there.
O tarafta. Görmüyorum. Sen misin yoksa?
Excuse me.
What do you need?
A ile başlatıyormuş konuşma.
I'm Tristan, the cartographer.
Şok oldum.
I n- know who you are.
Kim olduğunu biliyorum.
Question.
Sorum değişmedi. Ne, ne istiyorsun? Midem çok bulanıyor. Zor ayakta duruyorum.
So nauseous I can hardly stand. I'm sick of looking at the contents of my stomach. Please help.
Lütfen bana yardım et. Midem çok kötü.
Here, we're in dire straits. Some sod forgot to keep an eye out on the
water barrels back in the starter. Now half the crew's laid out from drinking.
Oo, mürettebatın yarısı zaten kirli su içmekten bok yemiş.
Sailors are shitting blood. Some of them right in the bunks. So
Ben görmedim diyor da yakından bak. Denizciler kan sıçıyor.
feeling a little queasy, are you?
Ve sen ne diyorsun? Ay biraz midem bulanıyor mu? Dalga geçmeyelim adamla, kekemele ilgili.
All right, all right.
Tamam be tamam, anladık.
Have no time for me.
Beni bana da ayıracak zamanın yok. Gidiyorum. Bekle bekle.
I'm sure I'm going to...
Eminim ortada buluşabiliriz.
I want to make this poor men a tincture. Already sent one of the sailors to fetch me boiled water.
Denizcilerden birini bana kaynamış su getirmesi için gönderdim.
Alcohol.
Ama en iyi etkisi olması için alkole de ihtiyacım var.
Brandy. Bring me back brandy.
Bana brandy getir.
For you.
Ben de senin için bir şeyler ayarlarım.
Queasy.
Right, I'll fetch it for you.
Tamam. Bir bakarım. Emmet'ın sandığının anahtarını verdi. Git. Al. Nereden alacağım peki? Nereden alacağıma dair herhangi bir şey söyleyecek misin bana? Üstüne bastım. Ne yaptın? Ne var?
What?
Happens all the time, you know.
Kimsenin de zamanı yok bize.
Calm yourself, man!
Robber. Gitmem gerek deniyor bir tek. Sadece gitmem gerek diyebiliyorum.
How things used to be. This is nothing in comparison.
Koşuyor musun? Yok.
Trust anyone nowadays.
Ne yaptın?
Go on. Don't be scared. I won't run off. Go on. Don't be scared. I won't run off.
Hani iyi hissedince bana gel demiştin. Tabii iyi hissetmiyorum daha. Önce bir sandık açmalıyım da. Bilinçsizce dolaşıyorum şu anda. Aynı yere geldim. X'le koşuyormuş. Vay.
Hey.
Hey.
I'm not asleep.
Ne?
The knight told me to guard the...
Uyumuyorum.
It's you? I. The Order's navigator, right? Not exactly. I'm a cartographer.
Kartografırım ben. Aynı şey değil mi ya? İşler nasıl?
Going here. I've been working my arse off. Who do you think's cleaning up after seven?
Götüm çatlayana kadar çalıştım.
Have some shame. Yeah. Sorry. I had no idea that would happen. It's fine. Must be tough being a
Genç yetenek. Genç yetenek futbolcu arıyoruz şu anda biz.
Not easy being a deck boy.
Deck boy olmak zor değil mi? Tabii ki de. Herkes beni aptal bir çocuk sanıyor.
Move that here, move that.
Tut şunu, al bunu, getir onu. Ben güçlüyüm.
Alone anytime.
Tek başıma bir gemiye kullanabilirim ama kimse bana inanmıyor.
Prove your worth somehow. How exactly?
Belki de kanıtlaman lazım söylediklerini. Nasıl? Birini mi döveyim?
The latrine to lick it clean for a month.
Ondan sonra beni öf, yalayarak temizletirler bana her yere.
Can you help me out? With the latrine? Help me prove my worth. Are you
Yardım et de değerimi kanıtlayayım. Hadi dövüşelim.
That there? We'll just fling some sticks around for show, and that's it. Give me a hand, pretty please. Do you really want me to spend my whole life as a lubber here?
Ugh, fine. Where are those sticks?
Uh, don't you have any? Well, you've already agreed to help, so you might as well go find them.
Stickler lazımmış. Ben sana yardım etmeyi kabul ettim. Stickleri de sen bul diyor, çubukları. Herkes bize iş bırakıyor ya. Senin sandık neredeydi bir daha desene bana.
Have them.
Not yet.
Buldun mu? Hayır.
One above.
Can you...
Silah verebilir misin?
Weapons.
Silah mı?
Uh, stick or push?
Evet, bir çubuk ya da öyle bir şey.
I'll bring it back in no time.
Hemen geri getireceğim.
Don't bother me with your
Saçmalıklarınla beni meşgul etme. Peki etmem. Uyuyor mu?
Inside. Trying all sorts of ointments. Nothing helps.
O neymiş? Daş. Normal daş.
Something's hanging around the all night.
What a nightmare.
<laughs>
Maybe I should move to the village. This makes me sick.
Sen ne yaptın Viking amca?
Cabin's a long time. Hello. Do you know where...
You're the cartographer, right?
Sen kartografsın değil mi? Bu sabah öyleydim.
Well,
Zorlu mu geçti yolculuk? Tahmin ettiğinden daha zor. Burada sigara içmek için mi saklanıyorsun?
Give me a hit, Squid.
Öbürlerinin önünde içemem mi sandın?
I only have enough rutmain for a few more.
Sana niye Squid diyorlar?
There, there. Stinger nose. Where does anyone get their nicknames?
Kim nickini nasıl alıyor ki? Squidler sigara içmez. Sanmıyorum. Squid ahtapot muydu neydi?
What's...
Rutmayın ne?
What titan did you fall off of? It's what we smoke on Greyshot.
Sen hangi mağarada büyüdün?
And we taught the old it.
Greyshaft'ta biz onu içeriz.
Are you from here?
Tüttürürüz. Sen Greyshaft'lı mısın? Bu sabah öyleydim.
Why do you my hook name before we left the start?
Laf çakıyor bize. Vay.
Think you're so clever, do you? Haven't heard that it's banned from a starter to basalt, then?
No, didn't know that. Why is it banned?
Neden yasaklandı?
That's enough questions.
Yeter o kadar konu.
Smoke on my native shore in peace.
Şurada sahilde huzur içinde bir tüttüreceğiz.
Does anyone have something to smoke in here?
Burada içmelik bir şey var mı kimsede?
No, haven't asked him about it yet.
Physician'da biraz tütün var. Sormadın mı ona?
Nothing is
Her şeyde Physician'a dönüp dolaşıp çıkıyor.
The bandits around here have grown fearless. Someone was robbed right in the outskirts recently.
Keep your hands where I can see them.
Oo, buradan bir yere gidiliyormuş. He, görmüştüm zaten.
That's for sure.
Rough to be sure, though.
But life goes on.
Acaba şuradan mı? Beni Physician gönderdi, bırak geçeyim. Anahtarım var amca.
You again?
Evet, gene ben.
I'm just going for a walk.
You can...
Yürüyordum sadece.
No one leaves, that's orders. No.
Sonra yürürsün, kimse terk etmiyor burayı.
I the orders, the orders.
Emirler böyle. Mahkum muyum lan ben? Emirleri alır. Emirleri uygularım. Şuna bir basayım. Tam böcekten öyle ses çıkar mı be? O ne be? Stamina potu. Bir şişe süt. Bunlar var mıydı? Ne haber kanka? Anahtar aldım da açacak hiçbir şey bulamadım. Dur bakayım şurada ne var. Çubuk işte, versene bana onları, meşaleymiş. Sandıklar da açılmıyor. Yazıları okumazsan öyle olur keko.
Go on. Don't be scared.
I won't run off.
Devam et, korkma, kaçmam. Neye kaçmazsın? Ne aldım? Vodka şişesi. Anahtarla ilgisi yok muymuş? Aha.
Yes! Three bottles
Sandık var. Hayret bir şey.
Shall I give the physician them, or...
Hepsini al.